Arabanıza değer katan kozmetik dokunuşların nasıl yapıldığını merak ediyor musunuz? Görüntülerde gördüğünüz jant kapaklarını yenileme çalışmaları ve hangi malzemeleri kullanarak ne kadar para harcadığımızdan bahsederek konuya başlayalım. Jantların boyama işlemini ve yırtılmış, yıpranmış Opel amblemlerinin değişimini yapacağız. O zaman gerekli olan malzemeleri bir sıralayalım. Hadi bakalım. 4 adet Opel amblemi tanesi 1 liradan 4 lira. Boyama işlemi için gri sprey boya 10 lira. Zımpara için 1 lira. Ayrıca bir işaretleme kalemi, Japon yapıştırıcısı, basit bir şarjlı vidalama aleti ve delme işlemi için uygun bir matkap ucuna da ihtiyacınız olacak. Jant kapaklarının merkezinde bulunan Opel etiketinin yapışkanlarını ve jant kapaklarındaki yıpranmaları en aza indirmek için pürüzsüzleştiriyoruz. Zamanla oluşan çizikleri iyi bir görüntü sağlamak için boya ile kapatacağız. Burada önemli olan boyadan önce pürüzleri ve kalıntıları zımpara yardımı ile en aza indirmek. Zaman içerisinde meydana gelen çizikleri boyayarak kapatacağız. Bir tüp sprey boya 4 jant kapağını rahatlıkla boyar. Yine de içinde bir miktar boya bırakarak amblemi monte etmek için yapılacak delme işlemi esnasında oluşabilecek çizikleri yeniden kapatmak akıllıca bir çözüm olabilir. Boyanın jant kapağı yüzeyine eşit bir şekilde yayılması için mümkün olduğunca aynı açıdan boyayarak estetik açıdan güzel görünmesini sağlamak gerekli. Yenilemenin amacı çok düşük maliyetlere yeni bir jant kapağı satın almayı önlemek. Bu işlemi 15 lira gibi bir maliyete hallederek 50 ila 100 lira arasında değişen jant kapağı maliyetinden de kurtulmuş oluyoruz. Ayrıca bu tarz küçük tamirat işlemleri ile arabanız için harcadığınız emek ve zaman ona ayrı bir değer katacaktır. Jant kapaklarının el emeğiniz ile güzelleştiğini görmek mutluluk verici. Delme işlemine geçmeden önce boyanın kuruması gerekli. Opel armasında bulunan monte etme ayaklarını boya kalemi ile işaretledikten sonra tam merkeze oturduğundan emin oluyoruz. Jant kapağının tam merkezine oturan armanın monte ayaklarındaki boya janta geçiyor. Opel armalarını takmak için yeniden boyanın kurumasını beklemelisiniz. Arabalardaki jant tasarımları donanım ve paketlere göre değişiklik gösteriyor. Yenileme yaptığımız bu arabada çelik alaşım jant bulunmuyor. Yıpranmış, çizilmiş çelik alaşım jantların yenilenmesi için jant kapağına göre daha kapsamlı aşamalar gerekli. Jantların lastiklerden ayrılması, ezilen yerlerinin macun ile kapatılması gibi farklı birçok işlem.
Yenileme çalışması yaptığımız bu araçta jant kapağı bulunuyor. Bahsettiğimiz gibi bu video serisinin amacı küçük ve maliyeti az tamiratlar yaparak estetik görünüşe katkı sağlamak. Bunu bir hobi gibi de düşünebilirsiniz. Opel armalarını açılan deliklere eşitleyerek oturturken bir miktar Japon yapıştırıcısı sürerek daha sağlam olmasını sağlıyoruz. Ayrıca monte ayaklarının girdiği deliklerin arkasından da bir miktar Japon yapıştırıcısı döküyoruz. Tüm jant kapaklarına aynı işlemi yaptık ve jant kapaklarımız artık eskisinden daha güzel bir görünüme sahip. Evet, gördüğünüz gibi arabanın üzerinde de gayet hoş duruyor. Küçük dokunuşlarla kozmetik görünümü artırdığımız araba yenileme serimize başka bir video ile devam edeceğiz. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun.